Merhaba, mini podcast'imize hoş geldiniz. Bugün Naziler hakkında sekiz kısa bilgi paylaşacağız. Nazi Partisi, bin dokuz yüz yirmilerde Almanya'da Adolf Hitler liderliğinde kuruldu ve resmi adı Nasyonal Sosyalist Alman İşçi Partisi'dir. bin dokuz yüz otuz üçte Adolf Hitler, Almanya şansölyesi olarak atandı ve Naziler kısa sürede tüm devlet kontrolünü ele geçirdi. Nazi ideolojisi, antisemitizm, Aryan ırkının üstünlüğü ve Lebensraum olarak bilinen yaşam alanı doktrinini içeriyordu. bin dokuz yüz otuz dokuzda Almanya'nın Polonya'yı işgali, Doğru Dünya Savaşı'nın başlamasına yol açtı. Nazi rejimi, altı milyon Yahudinin yanı sıra milyonlarca Roman, Polonyalı, Sovyet savaş esiri ve diğer azınlık gruplarını sistematik olarak katletti. Naziler, propaganda ve baskı araçlarını kullanarak halkı manipüle etti ve muhalefeti bastırdı. bin dokuz yüz kırk beşte müttefik güçlerin Almanya'yı yenmesiyle Nazi rejimi sona erdi ve Nürnberg mahkemeleri savaş suçlularını yargılamak için kuruldu. Bugün Nazizm dünya genelinde evrensel olarak kınanmakta ve hatırlanmaktadır. Bu kısa bilgilendirme için bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.